Şimdi bugünkü mağdurumuz Nazife. Nazife kocasını tam sekiz defa aldatmış. Yani sekiz tane farklı kişiye kaçmış. Nazife ilk önce kendi kocasına kaçmış. beş çocuk yapmış. Kocasından da Mahmud'a kaçmış. Mahmud'dan Murat'a kaçmış. Tekrar Mahmud'a gelmiş. Sonra manav arkadaşına kaçmış. Sonra minibüsçü arkadaşına kaçmış. Her defasında geri gelmiş. Bir kere de Mahmud'un askerlik arkadaşına kaçmış. beş defa da TikTok'tan kaçmış. Şimdi mağdurumuz Nazife ile hemen başlayalım. Nazife. Nazife'nin şu anki kocası Mahmut. Şimdi olayı karıştırmamanız için tek tek şema olarak çizeceğim. Bu Nazife ilk önce bir kocaya kaçıyor. Yıllar önce. beş tane çocuk yapıyor. Nazife'nin kaçtığı koca Mahmut'un arkadaşı. Bunlar birbirinin evine girip çıkan kişiler. beş çocuk yapıyor. beş çocuktan sonra evli olan Mahmut'a kaçıyor. Mahmut'un da bir tane karısı var. Mahmut beş tane <laughs> Mahmut beş çocuklu Nazife'yi kaçırıp eve getiriyor. Karısı o ara başka birine kaçıyor. Nazife ile Mahmut birlikte yaşamaya başlıyorlar. Nazife Mahmut'un yanında birkaç ay kaldıktan sonra TikTok'tan tanıştığı Murat diye birine kaçıyor. Murat'ta bir hafta kalıyor Nazife. Bir hafta sonra tekrar Mahmut'a geri geliyor. Mahmut'la evleniyor. Mahmut'un askerlik arkadaşına kaçıyor. Geri geliyor. Mahmut'un mahalleden manav arkadaşına kaçıyor. Tekrar geri geliyor. Mahmut'un iş arkadaşı, yani minibüs şoförü olan arkadaşına kaçıyor. Tekrar geri geliyor. Beş defa da farklı farklı kişilere TikTok'tan tanışıp kaçıyor. Nazife'nin ilk kocası Murat, Mahmut'tan sonra Murat, daha sonra Manav, daha sonra şoför. Bunlar e, Mahmut'un arkadaşları oluyor. Bu arada Nazife'nin ilk kocası da Mahmut'un arkadaşı. Yani Naz- Nazife hep böyle kocalarının arkadaşlarından gidiyor. Nazife ilk önce kocasının arkadaşı olan Murat'a kaçıyor, e, Mahmut'a kaçıyor. Mahmut'tan TikTok'tan tanıştığı Murat'a kaçıyor. Geri geliyor. Arkadaşı olan Mahmut'un manav arkadaşına kaçıyor. Geri geliyor. Şoföre kaçıyor. Geri geliyor. Sonra bir de askerlik arkadaşına kaçıyor Mahmut'un. Ve onun dışında beş defa TikTok'tan kaçıyor. Şu an Mahmut programa çıkmış ve karısını her şeye rağmen affediyor ve geri gelmesini istiyor.
Nazife'nin iddiası da Mahmut bunu para karşılığı satmamış mı?
Ee, Mahmut, Nazife diyor ki Mahmut beni satıyor.
Mahmut diyor beni ara ara satıyor. Ee, ben o yüzden sürekli başka kocalara kaçtım ama Mahmut Nazife'yi satıyorsa Nazife Mahmut'tan boşanmalı. Neden hala onunla evliyken onun manav arkadaşına kaçıyor, şoför arkadaşına kaçıyor, askerlik arkadaşına kaçıyor, TikTok'tan beş defa kaçıyor. Nazife ilk kocasından Mahmud'a kaçarken Mahmud'un yanında birkaç hafta kaldıktan sonra TikTok'tan neden Murat'a kaçıyor? Bununla evlenmek için kaçıyor aslında. Murat'a kaçıyor. Murat'la bir sürü düzüşüyorlar bir süre. Sonra Murat'tan geri geliyor Mahmud'a. Sonra Mahmut'la birlikteyken Mahmut'tan da çocuk yapıyor galiba. Mahmud'un manav arkadaşına kaçıyor. Mahmut onu geri getiriyor. Sonra şoför arkadaşına kaçıyor, tekrar geri getiriyor. Sonra askerlik arkadaşına kaçıyor, tekrar geri getiriyor. Sonra beş defa da TikTok'tan kaçıyor. Ve şu an Nazife'nin nerede ve ne yaptığı belli değil.
Bu durumda Nazife kaçmış olmuyor.
Ne oluyor?
Mahmut gönderiyor ya para karşılığı.
Ma- Mahmut arkadaşlarına göndermiyor. Mahmut eğer onu satıyor olsa da Mahmut başka kocaya gitsin diye vermiyor. Mahmut onu bütün kullanım haklarıyla beraber vermiyor. Gidecek, tekrar geri gelecek. Ama Nazife her bulduğuna koca diye kaçıyor. Kocaya yanmış gibi. sekiz, dokuz, on defa kocaya kaçmış Nazife bu gencecik hayatta. Gencecik ömründe. Daha kırk iki kırk üç yaşında Nazife. on defa kaçmış.
Ama işte hep geri döndüğü için kaçmıyor ki kadın. Kısa süreliğine vermeyi fırına veriyor.
Nazife niye dönüyor? Ben onu ben onu anlamadım.
Bir anlaşmaları var.
İzlerken de anlamadım. Nazife neden her gittiği yerden dönüyor? Kocasından buna kaçtı. Bundan hemen birkaç hafta sonra Murat'a kaçıyor. Birkaç hafta düzüşüp geri geliyor. Bunların hepsi evli galiba. Sonra Manav'a kaçıyor. Manav'la da bir süre düzüştükten sonra tekrar geri geliyor. Sonra şoföre kaçıyor. Sonra onunla da bir süre düzüşüyor, geri dönüyor. Sonra en son Mahmud'un askerlik arkadaşına kaçıyor. Mahmud'un askerlik arkadaşının karısı Nazife'nin saçlarını çekiyor. Nazife mecburen Mahmud'a geri dönüyor. Nazife en son TikTok'tan tanıştığı başka birine kaçıyor. beş kişiye kaçmış ama e, en son TikTok'tan birine kaçmış. Mahmut programa gelmiş ve karısının geri dönmesini istiyor. Özledim diyor. Ben onu çok seviyorum diyor. Bütün hatalarına rağmen affediyorum diyor. Her insan hata yapabilir diyor. Sanki yemeğe fazla tuz koymuş gibi bir hatadan bahsediyor. Nazife şu an Mahmud'a dönmek istemiyor. En son TikTok'tan kaçtığı birinin yanında ve o kişinin TikTok'tan tanışıp kaçtığı kişinin karısı Mahmud'u arıyor. Diyor ki ya karını al ya beni al.
Niye karısını geri istiyor söyleyeyim mi?
Hmm.
Para tatlı geldi.
Ben sanmıyorum. Ben Mahmud'un karısını sattığını sanmıyorum. Ben bence Nazife orospuluklarına e, kılıf bulmaya çalışıyor diye düşünüyorum.
Bence tam tersi.
Mahmut'ta var o tip.
Nazife de Nazife olsa, Nazife para ediyor.
Yapar.
Nazife, ben şu tipe bakın, bak fotoğrafını koyuyorum şuraya. Nazife şu tipiyle sizce nasıl bu kadar çok koca buluyor? Hadi para karşılığını geçtim, o abazanlar her türlü alıyor da. Bu Nazife bu tipiyle, hadi Mahmud'un da tipi tip değil de Mahmud'un sadece üç tane dişi var bu arada. Ama Nazife bu tipiyle nasıl oluyor da Mahmud'un etrafındaki bütün arkadaşları ve TikTok'tan her önüne gelene kaçabiliyor? Bunların hepsi de TikTok'ta yayıncı bu arada. Nasıl buluyor? Nasıl buluyor Nazife? Nazife'ye niye hayır diyemiyorlar? Nazife'nin nesi tatlı geliyor? Nazife'nin <laughs> nesi vazgeçilmez geliyor?
Şimdi yayında söyleyemeyeceğim ama.
Nazife'nin nesi diğerlerinden daha cazip geliyor? Bu Nazife neden her istediğinde birini <laughs> bulup kaçıyor? Kaçabiliyor. Herkes hazır, neden Nazife'yi bekliyor mesela? Sorumuz bu olsun. Günün sorusu bu olsun. Anladınız mı arkadaşlar? Hemen toparlıyorum. Nazife ilk kocasına kaçıyor. Kocasından arkadaşı, kocasının arkadaşı Mahmud'a kaçıyor. Mahmud'dan Murat'a, TikTok'tan tanıştı, Murat'a kaçıyor. Sonra Mahmud'a dönüyor. Mahmud'la evleniyor. Mahmud'un manav arkadaşına kaçıyor, geri geliyor. Şoför arkadaşına kaçıp geri geliyor. Askerlik arkadaşına kaçıp geri geliyor. TikTok'tan beş defa kaçıyor ve beşinci kişinin şu an yanında ve beşinci kişinin karısı şu an Nazife'nin saçlarını çekiyor. Ve Mahmut programda Nazife'nin on defa kocaya kaçmış olmasına rağmen geri gelmesini istiyor. Çünkü diyor ben onu çok seviyorum. Ben onsuz yaşayamam diyor.
Nazifem, Nazifem.
Diye ağlıyor. <laughs> Çözdünüz mü arkadaşlar? Anladınız mı? Bak şemayı da tek tek göstereyim size. Fotoğraflarını da şuralara bir yere koyarım. Görürsünüz. Konuyla ilgili yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere.